Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft'ta CREEPER'RA dayanıklı bir ev yapacağız. Bakın ağlayan obsidyen. Normal obsidyen de var ama biz ağlayan obsidyen yapıyoruz. Çünkü daha güzel oluyor. Bir de ışıldıyor ya.
Boş ver Kürşat, umursamıyor. Gece bile yapmıyor ki.
Water clear.
Heh.
Birazdan olur. Şu an kaç blok oldu?
Bence bu kadar iyi oldu. Bu kadar iyi oldu. Kürşat çok büyük oluyor. Ondan sonra biz de... Ha, bir de şu var Kürşat. Dur, acaba balçık bloklar buraya kadar uzanabilecek mi? Hı?
Nasıl yani?
Balçık, yani bu, evet, balçık bloktan trambolin yapacağız ya Kürşat.
Evet. 8 blok yapalım. Böyle yapacaksınız arkadaşlar. Ağlayan obsidyen veya normal obsidyen kırılmıyor ya. O yüzden biz de böyle yapıyoruz.
Ama sadece biz kırabiliyoruz.
Evet. Oyunda. <laughs> Creeper'lar artık kimseyi patlatamıyoruz diyordur içlerinden. Şu an değil de bitirdiğimizde öyle derler bence.
Aynen.
Bu kadar olsun.
Aynen.
Yok. Bir tane daha. Yok, orayı düzeltiriz. Bir, iki, bununla kaplayacağız. İsmi neymiş bunun? Vapet. Hyped mı?
Aslında bu arkadaşlar şey, odun parçası. Netherite'ın mı ne odun parçası o?
1, 2, 3,
2, 3.
3 tane.
Evet.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 yapak mı?
4, 5, 6, 7, 8, 9.
Yapak.
9.
10 şimdi. 10. 10 yaptık arkadaşlar. 10 tane böyle yapın. Bu arada bu ev yapma videosu Creeper'a. Bundan sonraki şeye veya bu arada size önemli bir bilgi. Neydi? Herobrine'ın yardımcısıydı Alperen.
Enderman.
Enderman sudan korkuyor.
Sudan kaçıyor yani.
Onu belki yapabiliriz arkadaşlar. Bunu söyleyeyim dedim. Öyle bir şey yapabiliriz. Karanlıklaştı mı, bana mı öyle geliyor ya?
Ha, evet, karanlıklaştı şimdi. Set time.
Day. Yok ya, day.
Time set die.
Evet, kesinlikle karanlık. Yok, yanlış şeyle yaptık.
Allah'ın Obistan. Ben Obistan diyeceğim. Marvel'da da Klobistan var ya.
Evet.
Türkçesi Klobistan miydi neydi?
Bence öyle çünkü Obistan, Obsidyen Obistansa Obistan Klobistan işte.
<laughs> Çok akıllıca. Yok, onu kıralım. Evet. Bu arada bakın çok güzel bir renk görüntü aldı.
Oo, çok, çok güzel görüntü. Dur bir uzaktan bir bakak eşit mi diye. Yok, hiç eşit değil.
İki blok, iki blok.
Aha, evet, iki blok eşit olmamış.
Anlaşılıyor. Bir tane daha iki kat eşit değil. Ağlayan obsidianlar daha güzel mi oluyor sence?
Şöyle böyle düpdüz yer olmuyorsa bizim kanalımıza abone olun. Biz de size söyleyelim arkadaşlar nasıl olduğunu.
Evet.
Böyle düz yer olmasını.
Böyle düz yer nasıl oluyor diye bir de size çok önemli bir tane daha bir şey göstereceğiz.
Bir tane daha yapak. Bir tane daha, çok kısa oldu bu.
Bir kat daha mı ikisine de yapak?
Yok, bir eşit mi diye. Ha, eşit eşit eşit.
Eşit eşit. Dur, nereye yaptım ben onu? Bakın bunlar 10. Sonra şunlara da bakacağız. Onları saymayı unuttuk. Bunlardan 10 tane olmalı. Yok. Yavaş yavaş yapıyoruz anlamanız için. Böyle koyacaksınız.
Arkadaşlar bu düz dünyanın bir kötü yanı da var. Yani gizli ev yapamazsınız.
Evet, bakın şimdi göstereyim.
Direkt aşağı düşüyorsunuz çünkü arkadaşlar.
Bakın. Şöyle.
Bak.
Böyle. Gördünüz mü? Oo, altı da güzel.
Gördünüz mü arkadaşlar?
O yüzden biz pek bunu yapın demiyoruz ama yapın, güzel olur.
Yok, aslında hiç yapmayın bence arkadaşlar, çok kötü olabilir.
Biz ev yapımları için gösteriyoruz şu an. Ah, kaçta kalmıştık? 1, 5,
6.
6,
Kürşat niye balçık bloğu aldın? 7
7, 8, yok 8, 9.
8 8 ve 10. Şimdi de şu 10 kısmına yapıyorduk ya Kürşat, hadi. Ha, o tarafı yapmıyorduk biz. Kürşat şu tarafa yapıyorduk. Hayır, o taraf değil. Şu tarafaydı Kürşat onlar. Evet, böyle bu tarafaydı Kürşat. Kürşat senin dediğin yanlış.
O kadar da değil Alperen. O kadar da bura o kadar da
Kürşat o zaman öncesini niye öyle yaptın?
bu kadarsa burada o kadar olmalı.
İşte öyle.
Öyle yapmadın ki. Sen şuradan yapmadın mı Alperen?
Öf, gene yağmur yağdı. Yağmur da hep biz oynadığımızda oluyor. Yok, niye buna bastım? Water clear.
Kürşat verdi, ben bir yapayım. Sen yalan.
Alperen.
Tamam, ben senden devam edeyim mi? Hadi hızlıca devam edeyim ben seninkinden.
Olur. Yağmur yağdığında hep karanlıklaşıyor biliyor musun? O yanı kötü. Buradan devam et Alperen.
Şunları bir yapalım. Ben de çok iyi yapıyormuşum be.
Gerçekten de. <laughs> Ne kadar hızlı yapıyorsun Alperen. Telefondan oynamamıza rağmen. Şimdi uç be. Şimdi bak. Bakalım kaç. Oo, tam tutturmuşsun Alperen.
Oyunu da tam tutturdum ya.
Vay. Nasıl tam tuttursun?
Ben hızlı yapıyorum. Önceden bana yaptırsaydın bir dakikaya bitirirdim.
Ortasına arkadaşlar yok veya söylemeyeyim, onu en son söylerim. Yapacağımız zaman. Ben burada pek bu düz alanda pek şeyler, ne diyeyim, kötü canavarlar spawnlanmıyor diye düşünüyorum. Bence spawnlanmıyor.
Sanırım 10 tane yaptım arkadaşlar. Şunları şunlarla kapatayım da. Şunu şunu şunu. Şimdi 4 tane. Şöyle. Ha, şimdi benim en sevdiğim tarafa geçtik arkadaşlar. Yani bence sizin de en sevdiğiniz arkadaşlar. Çok iyi yapıyorum çünkü. Şu kenarını da yapayım.
Tamam, eşit eşit eşit.
Yaptın mı? Eşit yaptın mı? Şimdi ben de şu küçükleri yapmayı seviyorum da.
Dur, yanlış yaptık.
Nasıl? Yo.
Ha doğru olabilir. Şimdi ben bunlarda kötüyüm arkadaşlar, biliyor musunuz?
Ben iyi yaparım bunları. Durun.
Onu da aşırı iyi yapıyordum ben arkadaşlar.
Üçüncü blok. Dördüncü. Beşinci. Altıncı. Yedinci. Sekizinci. Dokuzuncu. Ve onuncu. Onuncu da yanlış hesaplamışız. O kadar.
Dedim.
Asıl sen yanlış hesaplamışsın. Çünkü sen yapmıştın. Allah Allah, böyle yapmak en kolay yoluydu. Ben de böyle yaptım.
Böyle yap, bir şey olmaz birini. Sanki üstüne evimizi üstüne yapıyor değil mi arkadaşlar?
Size bir de sürprizimiz var. Güzel, hatta güzel bir sürpriz.
Biz bence yukarıya gözlemevi de yaparız. Onlarla dalga geçeriz.
Gözlem, evet. La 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 diyoruz.
Patates falan atarız yüzlerine.
Kırdık. Bakın böyle bir şekil almalı.
Bayağı da alan kapsıyor.
Arkadaşlar bu arada toprak da vardı, alamadık entarneverimize. Şimdi alıyoruz toprağı. Toprak nerede ya?
Şurada. Farklı renkli toprak yapak mı?
Sağ ol.
Şunun gibi.
Tabii ki de evet dermişim.
Aynen, bu daha iyi.
Asla kötü gözüküyor.
Şunun evet.
Evet, bunun yerine.
Bayağı da uçmuşsun Kürşat. Hayır yapma öyle.
Ne yapayım?
Ha, bir şey yapacağım, bir şey. Şu yosunlu taşı alayım bir şu böyle.
Ha doğru.
Sanki ondan sonra direkt yanımı üstümüze doğru patlayabilir. Etkisi çok büyük onun. Değil mi?
Haklısın Alperen. Yarım taş şu an ama yarım taş kullanıyoruz.
Evet öyle olmalı zaten.
Normal taş da kullanabilirdik ama.
Yok bu böyle olmalı zaten.
Bura böyle olsun. 3 blok yaptım, yani 6 blok demek. Ama bir şey olmaz gibime geldi. Çünkü
Hepsini öyle kaplayacağım. Ver, aklımda bir fikir var benim Kürşat.
Ay. Ne demek istiyorsun ya? Anlamadım. Biz aslında böyle değil biliyor musunuz arkadaşlar? Aslında böyle. Böyle ama nasıl desem böyle ama biz farklı. Mesela obsidiyeni farklı kullandık. Tahtayı farklı kullandık öyle. Değil mi?
Hı hı.
Normalde aslında böyle de korumalı. Obsidyen olduğu için obsidyen kırılmıyor. Resmen kırılmıyor arkadaşlar. Tek oyundaki biz veya başka survival modda hiç kırılmıyor öyle.
Evet.
Şimdi kırılıyor da.
Biz bile kıramıyor.
Yapabildim mi Alperen? Bakalım. Şimdi ben devam ettirebilirim Alperen.
Alt kısmının her tarafını onunla kaplayacağız. Üstüne de şey yapacağız. Çimenle kaplayacağız. Ev yapacağız üstüne. Ondan sonra chest koyacağız. Ganimetlerimizi saklayacağız.
Saklayacağız derken o da bir sürpriz aslında. O da bir sürpriz. Nereye saklayacağımıza bakın siz şimdi.
Ama bu bence evimiz biraz büyük olacak bunda arkadaşlar bence.
Keşke bu kadardı.
Evimiz normal tahta ev olsun. Değil mi? Ama çok benim düşündüğüm bence dalga geçmek amaçlı creeper desenli olsun bence evimiz.
Tahtayı birazdan da alırız. Creeper şeylerden koyardık derken
Creeper desenli yapak. Dalga geçmek amaçlı. Çok güzel olur öyle.
şimdi die. Die.
Time set.
Die. Evet. Oldu. Böyle kaplıyorum her tarafını.
Arkadaşlar benim oyunda en sevmediğim taraf geceleri.
Benim de.
Bir de maden. Hele madeni o kadar sevmiyorum ki.
Korktuğun için Alperen, madenlerden ben de korkarım da o kadar da değil. Bazen bir keresinde abo
Creeper'lardan korkuyorum. Direkt diye yavaşça giriyordu. Arkadaşlar bir keresine bir tane
arkadaşlar Creeper diye Creeper varmış bir keresinde. Değişik bir Creeper var. Su renginde.
Su hapishanesi yapıyor. Yanında patlarsa o su hapishane
Dur. Bunda bir şanslı bloklar var mıymış? Logic blocuk.
varsa bu eve ondan 10 tane 100 tane koyardım. Ki
Şunlar ne?
enchant.
Şans bunlar.
Şimdi
Vay, çok havalı olacak en son arkadaşlar. Gördüğünüze inanamazsınız. O kadar güzel olacak sonu.
niye olmuyor?
Sen öyle durdurduğun işindir de.
Ve bugünlük bu kadar. Süper Gamer İkizler kanalına abone olmayı ve
Like atmayı unutmayınız.